Fotoğraf çek.
Evet arkadaşlar, fotoğraf çektik ya. Şimdi de hep bıldırcın paylaşacak değiliz. Sivas'ın aslanlarını paylaşalım dedik. Şu çakır olanı bize bir tanıt ya. Bu hiç bize pas vermiyor.
Bunun
Kameralara pas vermiyor.
bu çok asil hayvan arkadaşlar.
Evet, sesin duyulmayabilir şu an.
Yaklaşık altı, altı merasında, yani öyle böyle değil. Marifetli yani, belki görüntü olarak sizi et, ikna et, et, etmeyebilir ama kabiliyeti, cesareti çok üstün.
Yanıltabilir.
Evet. Biraz yaşlandı da ama yine de özellikleri taşıyan bir ırk.
Evet.
Birçok yerde bu yok.
Şu bir, şu dişimizden bahset ya.
Eminim yani. Valla bu, bu çelik çivi.
Yavrumuzdan.
Dağı taşı eliyor arkadaşlar. Daha bir merasında sabah gün atmaya yakın dağdan inince gördüm tek başına.
Şu tarafa biraz gitsenize, bu Dudun oraya doğru.
Gelin bakayım.
Bir çağır bakayım.
Ya burayı iyi. Şimdi bunlar yemek bekliyor benden.
Tabii bir şeyden geldi hayvanları.
Ha, davardan geldiler.
Davardan geldiler, açlar.
Görevden. <laughs> Sever görevden.
Görevi tamamladılar.
Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.